Böyle şahsı kemalat bir müddet düşünülmez. Bir zaman biz Barla'da Kur'an yapıyorduk. Şey, Ankara'dan geldik. Ama o kadar çalışıyoruz ki bir çimentonun torbası o zaman on lira bir yüz liraya mal ettik. İştekte taşıdık. Çok güzel ama o ağacı kurtardık yani. Betondan. Şimdi bizi orada çalışıyor, Barla'da keyif yapıyorlar tam işte. Ee, Barla'da Bayram abi demişler, Çamdağ'ında orada şey diyor, keyif yapıyor. Böyle Hüseyin Bey falan var bizim kardeşler Ankara'da. Onlar falan geldik. Burada oldu, teyze kardeş falan. Güzel bir çalışmamız var orada. Ama çok güzel. Bizim Ömer şimdi rektör o zaman o koca koca taşları sırtına yüklüyorlar, getiriyorlar oraya. Bize e, şimdi Bursa eskiden Eskişehir'den bir Bursa subaylar geldi, subaylar geldi. Eskişehir'den geldiler. Bizi orada keyif yapıyor sanmışlar. Bunu biz, biz tam köyünde o kadar yorulmuştuk ki aşağıdan su geliyor aşağıdan. O Şam'dan su getirdi, su geldi geldi. Biz onlara acele aldı kuvvetli bir geldi, getirdiler. Bir daha getirdiler. Biz de çalışıyoruz çünkü. Baktım çekti birisi oradan şey, Kur'an'ın köşeye çekti okumaya başladı. İn aşağı dedim. Dedim burada şahsı kemalat zamanı, şimdi hizmet zamanı, umumi hizmet zamanı. İndi. Dedim bak size bir güzel tavsiyem var. Onlar da orada biraz kalmak istiyorlar. Şunu şöyle yapın, şöyle şöyle, burada duyamadan buna bak. Ne yaparsan yap dedim. Baktık ki işte oldu. Hemen kaçtılar. <laughs> Şimdi ki, ki, keyif deyince hani bir hatıra mı dedim. Dün Eskişehir'de şimdi Usta'nın arabası oradan birine bahsettik. Arabayla Emirdağ'a giderken hiç mutlaka lastik patlardı, benzin biterdi, hani biz artık perişanlık. Orada vardık Mustafa Hacı abimiz var. Allah versin dedi. Yaşıyorsun, ustalar keyif ediyorsun dedi. Ben de ne diyeyim hakikaten doğru söyledi ustanın arabasının yanında bu büyük şey yapıyor, keyif ediyor. Ustanın yanına geldik, alışveriş yapıyordum. O da söyledi bana. Dedi, keyif yapıyorsunuz dedi. Yaşıyorsunuz dedi. Ben de ustad ha ben de ustada gideceğim dedi. Geldi orada beraber çıktık. Tam ustadın yanına geldi. Tam tam dedi. Mustafa'm bugün keyif yaptıracağım dedi. O bana baktı, bana baktı. Sanki ustad yanımızdaymış gibi oldu. O da hevesleniyor. Çok heveslendi. O hoşuna gitti. Ustadın araba binip keyif yapacak.
İkinci Elhami Şefe Zübeyir Bey Ustad arkaya bindi. Biz de Mustafa abiyle öne bindik. En azından on kilometre, on beş kilometre ayrıldık. Bizim köye doğru geliyoruz. Gelirken Ustad Bayram dedi, ustadımız bana hadi bana yoğuralım dedi. Şimdi bir, bir köye vardık, yok bir köye vardık, tam dokuz kilometre koşmuşuz. dört yüz kilometre, dokuz kilometre, dört yüz kilometre.